you <laughs> meşhur şarkıcı... ...hastaneye gelen Nevin değil mi? Evet. Nevin. Buyurun Yürümek istiyorum, sen git. Başla. Ah. Neler söylüyorsun doktor? Demek Demek ameliyat paramı o verdi. Şimdi anlıyorum her şeyi. <laughs> Güzelim, bir tanem Canım benim! Affet beni! Doktor her şeyi anlattı, meğer ne hata almışım ben! Benim için yaptığım fedakarlığı nasıl anlayamadın? Bir an bile olsa sana karşı nasıl kötü oldum? Hayatım boyunca kendimi affetmeyeceğim. Budalanın, alçağın, nankörün biriyim ben. Bundan sonra senin yüzüne nasıl bakacağım? sana öylesine aşığım ki... ...sen olmayınca yaşadığımın bile farkında değil. Bir daha kaçamazsın benden. Bırakmam seni. Hayatım boyunca bir gölge gibi yanında olacağım. Bundan sonra bizi ancak ölüm ayırabilir. Yanılıyorsun Kemal. Biz çoktan ayrıldık. Hayır, hayır! Söyleme bu uğursuz kelimeyi. Bir kere daha yıkma beni. Nefret ettirme beni kendimden. Kötü günler çok uzaklarda kaldı. Dünyanın en güzel günleri bizi bekliyor. Bırak da günahlarımı affettireyim sana. Ne olursun böyle konuşma. Biz ayrıldık Kemal. Yalvarırım bırak beni. Yeter! Kes artık bu konuşmaları! Duymak istemiyorum bu ayrılık kelimesini. Suçluluğumun cezasını bana bu kadar ağır ödetme! Ameliyat paramı bulmak için ne büyük fedakarlıklar yaptığını biliyorum. Ne <laughs> olursun. Ameliyat parasını bulmak için benim kendimi sattığımı da biliyor musun? <laughs> artık senin tanıdığın... ...O örgülü saçlı... ...Masum, temiz kız değilim. Ben kirlendim artık. Kara bir leke var üzerimde. Sen bunu unutabilir misin? Ben unutsam bile sen unutabilir misin? Mahiru <laughs> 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 tanıdığın o öldüğü taşlı masum temiz kız değilim. Ben kirlendim artık. Kara bir e leke Sen bunu unutabilir misin? Ben unutsam bile sen unutabilir misin? Ben kirlendim artık. Kara bir e leke Ben kirlendim artık. Kara bir leke Kemal! Kemal'im! Canım! Bir tane! Her şeyimsin sen benim! Seni seviyorum! Sana aşığım! Senin için canımı veririm! Ben de... ...seni seviyorum. Ben de sana maşaa kendini benim hayatımı kurtarmak için feda etmiştin. Şimdi bu hayatı sana geri veriyorum <laughs> yaptıklarının bedelini ödedim bastık sen dert. Terima kasih telah menonton!